Bence biz bu arada şimdi...
Ne yapalım?
Kanka değil mi? Bilmiyorum.
Nereden öğrendin?
Estağfurullah.
Tadına da baktım yani, tadı tuzu da yerindeydi.
Ama onu yaramazlık yaptı.
Yaramazlık şefim.
Ya ben sen ne biliyorsun ya sen Türkçe ya? E, lütfen yarışmacılar da şey e, sebzelere ve meyvelere yemesinler rica ediyoruz. E, Acun Bey. Deep fry değil mi? Burası Türkiye deep fry ne, ne demek abi?
Her şeyden önce karnımızı doyuralım.
Tebrik ediyorum.
Miami'nin neresindesin?
Bolulara buradan selam olsun.
Gel bir de beni ye.
Anam! Anam! Dünyada kışı başı çay tüketimin en fazla öldüğü ülke hangisidir?
Boşuna masraf yaptırma bize kardeşim.
Edeceğim, anlaşıldı.
Nereden anlaşıldı?
Söylediğiniz anlaşıldı ve devam edeceğim. Arada virgül var.
Seni atarım buradan şimdi dışarı.
Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Benle o tespihi yavaşça yere bırak.
Bizi sarımsak abi ya. Biz sarımsak abi. Sormaya gerek yok abi ya.
Avatar'ı yıkabileceğini mi sanarsın Batu? Avatar yıkılmaz. Avatar çökmez. Avatar giderse Jon Snow gelir.
Bana bak. Tut abi. Bak altından şöyle vuracaksın tuttuğun yerden.
Senin Türkçe, senin şüpheleme başladı.
Benim Türkçe
Sen fazla İngiltere'den kaldın. Sana söyleyeyim ya.
İşte diyor ki ya o pek kızıyor diyor. Bu diyor ha, geliyor bak.
Ben bu arada önce arkadaşlar diyorlar ki ben çok konuşuyorum ama şu anda bence sen daha konuşuyorum abi.
Adam konuşmadan ne güzel konuştu ama.
Evet.
Şefim bir gudubetli.
Ben Ebru'yu seviyordum lan. Ebru'nun elenmesine üzüldüm bayağı bu arada.
Ben bugün ilk defa MasterChef izledim biraz önce.
Nasıldı?
Ee, bak ilk defa değil, e, bir de yarışmanın başlarında mı ne? Serhat'ın geldiği bölümünü ne izlemiş, tamam mı?
Evet.
Böyle diğer yarışmacıya falan bakmış. Demiştim ki bu Serhat kesin kazanır demiş. Şimdi aşağıda yemek yiyordum.
Serhat Son dörtte işte.
Bir baktım Serhat son dörtte.
Evet.
Sonra yemek falan yaptılar. Yine Serhat'cığım aralarındaki en iyi yemeği yaptı.
Patlasın.
Benim kararımla tabii ki.
Patlasın.
Yani biz bu şeyi biliyoruz.
Serhat belli ki şampiyon zaten.
Mutfağı.
Ben de Serhat'ın şampiyon olacağını düşünüyorum.
Analiz.
Nedir bilmiyorum.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Uyuyor mu?
Ne bu?
Sesten etkileniyor.
Yok hayatım. E, aa.
Ekmek gibi olmuş değil mi? Fark ettim.